Niye ağlıyorsun? Çünkü oyuncak odamın anahtarını kaybettim. Nasıl kaybettin? Annem bana demişti bir yerlere atma yoksa bir daha bulamazsın. Ben onu dinlemedim. Git bütün yerleri ara. Nerede başlayalım? Hadi mutfağa gideceğim. Nerede koydum? Yok burada. Orada da yok. Bilmiyorum nerede. Burada yok. Orada yok. Nerede bulayım ben bunu ya? Burada yok. Orada yok. Nerede bu anahtar peki? Burada. Bakayım. Salona bakacağım. Burada yok. Orada yok. Nerede bu peki? Yukarıda. Odama bakayım peki ben de. Nerede bu anahtar? Burada mı? Orada mı? Bilmiyorum. Aa, buradaymış. Hemen alayım bunu. Buldum buldum. Oley. Buldum buldum. Söyleyeyim mi nereye düşmüştü? Yatağımın altına düşmüştü. Yuppi. Şimdi odamı açabilirim. Şimdi açabilirim. Oley! Benim canım oyuncakım sonunda size kavuştum. Arkadaşım deniz kızı gel hemen buraya, gel gel. Eşyalarını yerine koyarsan bulursun. Aferin sana. Şey biliyorum, artık oyuncaklarımı yerine koyacağım. Yuppi!